Günaydın arkadaşlar. Şimdi evden çıktık. Rize'den Ordu'ya doğru gidiyoruz. Yazın ortasındayız. Hava durumunu görüyorsunuz. Çok şiddetli bir yağmur var. Ordu Giresun'da hava güneşliymiş. Karadeniz'de havalar belli olmuyor. Rotamız Ordu'yu gezeceğiz. Ünye, Fatsa. Ordu videosundan sonra Giresun videosu gelir muhtemelen. Takipte kalın. Hadi beraber geçelim. Şimdi Ordu'ya geldik. Yoroz Tepesi'ne çıkacağız. Tepeye çıkarken de kent ormanı varmış herhalde. Oranın içerisinde yürüyüş yaparak yukarı çıkacağız. Yoroz Kent Ormanı'ndayız şu an. Yoroz Tepesi'ne çıkacağız. Buranın içerisinde orman yürüyüş yeri var. Şimdi buradan böyle Yoroz Tepesi'ne doğru çıkacağız. Orman içerisi biraz yorucu olacak. Arabayla da çıkılıyor galiba. Ben bu yürüyüş yolundan gitmek istedim. Basamak falan da koymuşlar. Güzel. Aşağısı çok sıcaktı. Şu an burada çok güzel bir serinlik esiyor. Aşağıda gözlemeci var bir tane. Oradan sağa dönülüyor. Ondan sonra yol bu şekilde. Aracınız alçaksa aracınızı biraz daha aşağıda bırakıp şuradan yürüyerek gelebilirsiniz. Şurada bir kafe var. Oradan yukarısı galiba. Şurada bir kafe var. Aracınızı buraya kadar çıkarabilirsiniz ama yüksek olması lazım.
Şurası Giresun galiba.
Bunu kim keşfettiyse iyi yapmış. En yüksek seviyesi acaba burası mı? Bence burası daha yok. Nereye çıkacak daha çıktı.
Yoroz Seyir Tepesi terası. Eskiden sadece bir kaya üstündeydi. Şimdi restore etmişler, güzel bir şey yapmışlar. Manzarası efsane. Etrafından bütün dağları hemen hemen görebiliyor. Çok güzel bir konumda. Gelmesi de öyle çok zorlu değil. Gelebilirsiniz. Ordu'ya geldiğinizde kesinlikle uğrayın. Pişman olmazsınız. Şimdi iniyoruz. Çok güzel bir serinlik var. Bayağı merdiven var. Spor ayakkabısı giyin. Böyle topuklularla falan buraya çıkılmaz.
Şimdi Ordu merkezde Taşbaşı Kilisesi'ne geldik. Bakalım içerisinde neler varmış. Taşbaşı Kilisesi de bu şekilde. İçeride sergi alanları falan vardı. Pişt, neye bakıyorsunuz?
Çık git lan buradan. Kara köpek seni.
Tamam lan tamam. <laughs> Oha, burada Ordu var.
Yazıklar olsun sana.
Keşke seni tanımasaydım.
Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni tanımasaydım.
Sana o mesaj gönderdim.
Lanet olsun o güne.
Ordu sahil yolunda geziyoruz öyle. İleride bir kumsal olması lazım. İnsanlar orada yüzüyor. Bir oraya bakalım. Arkamda da Ordu, Boztepe, Taşbaşı Kilisesi. Hepsi Ordu'nun girişinde oradalar. Bildiğiniz üzere Karadeniz sahil yolu hep böyle sahil kenarından geçiyor. Ama Ordu sahilini vermemiş. Bunun için mücadele etmiş. O yüzden sahil kenarından ana yol geçmiyor. Güzel bir mücadele vermişler. Helal olsun.
Saat 6'da kapanıyormuş. Abiden rica ettik, hemen içerisinde hızlı bir şekilde gezdik. Abiye teşekkürler. Fındık Müzesi. Etnografya Müzesi'nin hemen karşısındaydı. Orası 5'te kapanıyor. Burası da Etnografya Müzesi, göstereyim. Müzeleri de hemen gördük. Teleferiğe çıkalım. Tam ışığın güzel olduğu saatler. Boztepe'ye gideceğiz.
Ordu, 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 ordu. Denizi gör. Anam düşersek yandık.
Allah korusun Nursel.
Tereyağı
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin?
yapacağız ya.
Nasıl iniyor bak. Abi.
Beni yapışacak, başka yapacak adam.
Uçuverdi uçuverdi.
İnerken hızlı.
Bak.
Ay, ay dedim ya direkt işe gidiyor yanından geçerken.
Aldı yaşıyor.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Osman.
Bilye gibi vay bu adam bunu.
Abi fındıkları sermişler.
Kulenin tepesinden sürekli şey geçiyor.
Vallahi fındık da ha fındıklar da sermiş lan.
Ha, daha
Ha nerede kız?
Ha bak ha.
aşağıda.
Ha tamam gör.
Allah'ım nasıl toplanıyor diye ben bunu bir merak ediyorum.
Ya işte gelmiş ya kızlar.
Ama küçük baksana fındıklar ya.
Bak o abi.
Ay şu evin güzelliğine ama yol ha var.
Nasıl geleceğim buraya?
Vardır yolu.
Yolu var.
Var var.
Yolu var bak.
Var var daha.
Bizim güney gibi böyle.
Yolu var. Arabalar falan var.
Sizin güney de aşağıda ineceğim çukurun içi.
Aynen.
Evet, burada daha büyüyor.
Dağ kızı değil mi buranın bir de işte.
Bak bak bak.
Ay çok güzel ya.
Karayı bak karayı.
O ya.
Ama
Bak bu nasıl çığlık atıyor.
I've been looking for something that will give me peace of mind. You make me secure, I pretend that it's good when I'm not. 'Cause I'm hurting, 'cause I'm bleeding, going crazy. I need you, just cut me, you don't help me. Not because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have to care, I have to care. Baby, I'm enough, yeah. Not because I'm a girl, you need to help me when I'm sad.
You want to have me, but I have the care. I have the care, baby, I'm enough. Hey. I've been looking for something that will give me peace of mind. You make me insecure, I pretend that it's good when I'm not.
Şimdi dağ kızağı yapmaya gidiyoruz. Çok fazla sıra vardı. Bakalım inşallah azalmıştır. Çok fazla talep var galiba. Bir gidelim bakalım. Yukarıdan baktığımda çok fazla sıra vardı. İnşallah çok fazla sıra yoktur.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
I've been looking for something that will give me peace of mind. You make me insecure, I pretend that it's good when I'm not. 'Cause I'm hurting, 'cause I'm bleeding, going crazy. I need you, just cut me, you don't help me. Not because I'm a girl, you need to help me when I'm sad. You want to help me, but I have the care, I have the care, baby, I'm enough, yeah. Not because I'm a girl.
Manzaraya karşı.
Ne oluyor lan?
Çok kısa sürdü. Ama güzeldi. Akşam manzarası, ben akşam kötü çıkar diye bekledim ama akşam da güzel manzarası vardı. Bir saatten fazla bekledik. Teleferikler geçiyor. Bana kalsa hayatta beklemem o sırayı. Çünkü çok fazla sıra vardı. İçeride de varmış.
Şimdi geldik burada drone uçurmaya. İki defa gelmedik tabi. Dağ kızağının sırasını bekledik. Bir saatten fazla bekledik. Dışarıda bir sıra vardı. Onu görünce zaten yapmam dedim. İçeri bir giriyoruz, bir sıra daha var. Aşağı iniyoruz, bir sıra daha var. Ondan sonra bir baktık 3 sıra.
Bir acılı, bir acılı, bir acılı Adana daha. Oh be! Bir acılı daha, iki tane daha.
Öyle olunca vaz da geçemiyorsun o saatten sonra. Eğlenceliydi, güzeldi. Tavsiye ederim. Fiyatı 250 TL'ydi. Hazır gelmişken akşam çekimlerini de yapalım dedik, drone çekimlerini. Arkadaşlar Ordu gezimiz de bu kadardı. Kanala abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki rotamızda hadi görüşmek üzere.